Bu muhacir cemaatten biri anlatmıştı.
Hacı Veys Efendi Hoca akşam yemeğine bizimle otururdu. Bizi eve bırakmazdı. Muhacirler rahat etsin diye kendisi sofranın altında peynir ekmek yer, yemeği hep misafirlere ikram ederdi. Biz yanlış anlamayalım diye de arada bir şöyle derdi.
Ya şu tulum peynirine de bir doyamadım gitti. Ne tatlı peynirmiş. Allah Allah, Allah Allah.
Dedeniz her haliyle Allah'ı ve Resulünü hatırlatırdı. Bütün işi irşat, adam kazanmak, insanları uyandırmak, nefsine hakim olarak kalp ve ruhun hayat derecesinde yaşamaya çalışmaktı.
Kanaatimce dedem tam manasıyla bir veliydi. Görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatan kimselerdendi.
Kıyafeti nasıldı?
Cübbe ve sarık giyerdi. Orta boyluydu. Zayıfa yakın mutedil bir yapısı vardı. Zayıf sayılabilirdi ama kemikleri iriydi. Cübbenin altında şal var, üzerinde entari ve belinde kuşağı vardı. bin dokuz yüz yirmi beşte şapka mecbur edilmişti ama bir süre din adamları muaf tutuldular.
Bir süre sonra din adamları da kapsam içine alındı ama.
Evet, alındı. Hem de Ramazan'a beş gün kala. Cami dışında din adamları da şapka giymek mecburiyetine böylece dahil edildi. bin dokuz yüz otuz iki yılında tuhaf bir olay oldu.
Nasıl tuhaf?
Ramazandı. bin dokuz yüz otuz iki Ramazanıydı. Mutadı üzere dedem vaaz etmek için camiye geldiğinde bir de ne görsün?
Hayırdır inşallah.
Bakar ki kapı açık. Açık ama içeride kimse yok. Camiye girince bakmış ki ne halı kalmış ne kilim. Bütün yaygılar toplanmış götürülmüş. E, dedem telaşlanmış tabii. Cemaat gelir, kuru yerde namazı kılarlar ve Köprübaşı karakoluna durumu bildirirler. Bundan sonrasını dedemden dinleyelim.
Polise gittik, anlattık. Komiser daha bize siz kimsiniz diye sormadan başladı. Siz zaten böylesiniz, camiye bakmazsınız, ilgilenmezsiniz, sonra da böyle olur. Siz malınıza sahip olmazsanız biz ne yapalım? Her camiye bekçi mi koyalım? Olmaz ki vesaire vesaire. Baktık ki biraz daha dursak suçlu olacağız. Adamın camiden, camide görev yapandan, hocadan, cemaatten haberi yok ki. Bir tek şey öğrenmiş, dindarlara hakaret. Zabıt tuttular, karakoldan çıktık. Biraz sonra geldiler, camiyi kapattılar, mühürlediler. Cami suçlu oldu yani.
Cami kapanıp mühürlenince on gün eve kapandı dedem. Sürekli dua ediyordu.
Ey bütün insanları şüphesiz mahşerde bir araya toplayacak olan Allah'ım. Ya Rabbi, beni kaybımla birleştir. Kaybettiğim şeyi bana buldur. Meleklerine buldur Allah'ım. Senin her şeye gücün yeter Allah'ım.
Bu mealde günlerce dua etti. Allah'a yalvardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey kaybettiğiniz zaman bu duayı okuyun diye rivayet vardır. Dedem bu duayı okumaya devam etti. Allah'tan ümidini hiç kesmedi. Çok iyi hatırlıyorum. Kadir gecesinden bir gece evveldi. Mahalle halkından bazıları dedeme geldiler.
Hocam, Kadir Gecesi caminin açılması için izin aldık. Evlerden seccade, sergi getirelim. Hiç olmazsa Kadir Gecesi namaz kılalım. Geceyi ihya edelim.
Peki bu gece açmamıza izin var mı?
Hemen açabilirsiniz dediler.
Biliyorsun ki Kadir Gecesi son on gecede gizli. Madem izin verdiler hemen açalım.
Yatsı vakti geçti ama sahurda açsak.
Olur, sahurda açalım. Sahur yemeğimizi yer yemez camiye gidelim. Bayrama kadar da namazlara devam edelim.
İnşallah hocam, sahurda buluşuruz.
O gece sahur yemeğini yiyince dedem hemen camiye gitti. Camiye yaklaşınca baktı ki önünde bir dağ var.
Allah Allah, ne daha?
Halıları, kilimleri aynen getirip caminin önüne yığmışlar. Cenab-ı Hak sattırmamış, satamamışlar, atamamışlar, bir yere koyamamışlar. Cenab-ı Hak kalplerine nasıl bir his verdiyse getirip caminin önüne bırakmışlar.
Cami kapatıldığına göre bu işin içinde başka işler olmasın?
Onu Allah bilir, biz bilmiyoruz. Üstelik görülme, yakalanma riskini göze alıp o kadar halıyı, kilimi caminin önüne getirip koymuşlar. Hem dedem gelene kadar da beklemişler. Dedem Allah Allah bizim halılar, kilimler hep gelmiş diye bakarken birkaç kişi üçler mezarlığına atlayıp gözden kaybolmuş.
Enteresan. O zaman elektrik yok, her yer karanlık tabii.
Cemaat gelince bakmışlar, bir seccade bile eksik değil, hepsi tamam. Camiyi döşemişler, bir sevinmişler, bir sevinmişler.
Peki hocaların sarıkla dolaşması yasaklanınca ne yaptı dedeniz?
Bu yasak dedeme çok ağır geldi. Başına siyah bir takke giyerek tenha sokaklardan camiye gider gelirdi.
Babam ve amcamla istişare ettiler. Göreve devam mı edeceklerdi yoksa bırakacaklar mıydı?
Ne karar çıktı?
Onlar bu görevi bıraksa bir yapan bulunmazdı ki. Maaş olmadan kim bu işleri üstlenir? Camiyi kim açar, kim süpürür, kim ezan okur, kim namaz kıldırır?
Mecburen görev devam edecek.
O zamanlar başı açık dolaşmak adet değildi. Takke giymeye karar verdi. Başına bir şey giymeyen devrim muhalifi kabul ediliyordu. Fakat çok geçmeden namazda giyildiği için takkeye de sarık muamelesi yapmaya başladılar. Yasak dediler. Babam bir kasket almıştı dedeme. Kasketi cübbesinin altında taşıyor, bir görevliyle karşılaşınca takkenin üstüne kasketi giyiveriyordu.
Bir an gafil yakalansa yandı demektir.
Caminin önünde dedemi takkeyle dolaşırken gören bir kurmay albay dedeme musallat olmuş.
Hey sen! Niçin şapka giymiyorsun?
Ben mi?
Evet sen, sana diyorum.
Bak, burada şapkam var Zabit Efendi.
Peki şu başındaki ne?
Şapka çabuk kirlenmesin diye altına giyiyorum. Abdest alırken şapkayı çıkarmıştım, unutmuşum.
Hoca, bunun adı nedir? Şapkadır. Yani serpuştur. Başa giyilir. Cebe konmak için mi yapıldı, başa giymek için mi?
E, dedim ya, unutmuşum.
Gözüm üstünde hoca. Bir daha sakın unutma, affetmem.
Bu zalim dedeme musallat olmuş. Ne zaman görse sataşırmış. Bir gün yine dedem caminin önündeki çeşmeden ibriğini doldurmuş, bir kenarda abdest alıyormuş. O abdest alırken çeşmeyi işgal etmezdi. Bu sırada o kurmay albay gene gelmiş.
Hoca, nedir benim senden çektiğim? Sana kaç defa söyledim şapka giyeceksin diye. Neden hala takke giyiyorsun? Ne demek istiyorsun? Açık söyle.
Efendim, bundan önce de size arz ettim, şapkam var.
Ayağa kalk. Oturduğun yerden konuşma.
Efendim, görüyorsunuz, abdest alıyorum.
Son defa söylüyorum. Eğer bir daha takkeyle görürsem seni, bu atla çiğnerim, haberin olsun. Adama bak ya. İlle de başımı belaya sokacak. Şapka giyilecek dediysek giyeceksin kardeşim. Emir dinlememek ne demek? Yok yok. Bunların hesabı başka. Bunlara hiç acımayacaksın ama... Neyse, o günler de gelecek. Kökünü kazımalı bunların. Bu memleket başka türlü kurtulmayacak.
Allah cesaret vermiş, dedem de hiç sükunetini bozmamış. Zabit söylene söylene uzaklaşmış oradan. Ama gönlü de kırılmamış değil. Açmış ellerini Allah'a.
Allah'ım, ey alemlerin Rabbi! Nemrut'un köşkü bu attan büyüktü. Fakat kahru celalin önünde eridi gitti. Celaline sığınırım Allah'ım. Bu konuda cemaline değil, celaline sığınırım Allah'ım.
O gün bütün aile olarak çok üzülmüştük. Üç gün sonra duyduk ki o zabite bir kamyon çarpmış ve oracıkta teslimi ruh eylemiş. Fakat zulüm devam ediyordu. Çok geçmeden dedemin camiini ot deposu yaptılar. Anahtarı aldılar, camiye ot doldurdular. Büyük bir camiydi.
Dedeniz ne yaptı?
E bir şey yapabilmek mümkün değil ki. Yönetimin astığı astık, kestiği kestik. Kimse bir şey yapamıyor. Biraz diklenecek olsan, iş öyle bir büyüyor ki sen de şaşırıyorsun. Bir anda tek başına koca bir devleti yıkmaya çalışan bir hain oluveriyorsun.
Eve mi kapandı yine?
Dolav mahallesinde küçük bir mescide geçti. Mescidin imamı ölünce otomatikman kapansın diye mescide yeni imam tayin etmemişlerdi. Dedem orada göreve devam etti. Nasıl olsa ücretsiz çalışıyordu. Devam etti.
O dönemde bazı camiler böyle kapatıldı zaten.
E görevlisi olmayınca, camiyi açan, ezan okuyan, bakan, namaz kıldıran olmayınca kısa zamanda metruk duruma düşüyor. E, her mahalleli camisine sahip çıkabilecek güçte de olamıyor. Vakıflar İdaresi hemen camiyi ihtiyaç fazlası ilan ediyor. Ya kiraya veriyor ya satıyordu.
İstanbul'da da böyle satılan çok cami olmuş.
Olmuştur, olmuştur. E, bu şekilde ev olarak, iş yeri olarak yıkılıp yerine başka şey yapılan pek çok cami vardı. Üstelik bunlar hep vakıftı. Vakıf malının vakıf gayesinden başka bir amaç için kullanılması sözde mümkün değildi ama
Dedenizin geçtiği mescit henüz ihtiyaç fazlası ilan edilmemiş demek ki.
sokak sakinleri camiye sahip çıkmaya çalışmış. İçlerinden biri imamlık edip namazı kıldırıyormuş. Ee, burası cuma namazı kılınmayan küçük bir mescitti.
O dönemde galiba pek çok cami, depo, hatta ahır yapılmış.
Dolav mahallesinin yanındaki Arslanlı Kışla'nın büyük camii, içinde askerlerin beş vakit namaz kıldığı büyükçe bir camiydi. Beş vakit ezan okunan minaresinin şerefeden yukarısı ahşaptı. Orayı da depo yapmışlardı. Bir sabah dedem evden çıktığında bütün mahallelinin hayıflandığını görmüş.
Ay eyvah eyvah ya, yazıklar olsun ya. Nasıl keserler ya?
Hocam hocam yetiş! Minareyi kesiyorlar!
Minareyi mi kesiyorlar?
Minareyi hocam yetiş!
Hay Allah! Ben ne yapabilirim ki? Kışlanın camii bu. Kendi camimizde sözümüz geçmez. Buna ne yapılabilir?
Bu kadar da olmaz ki hocam.
Kuşluk vakti eve dönüyormuş dedem. Geldi. Benzi sararmıştı. Evde sofra hazırdı ama oturmadı. Üzgündü. Babam da oradaydı.
Buyur baba. Sofraya gelmez misiniz?
Siz yiyin. Ben biraz dinleneceğim. Sonra yerim.
Hayırdır inşallah. Bir şey mi oldu? Pek üzgünsünüz de.
Allah sonumuzu hayretsin. Üzüntüsüz günümüz geçmez oldu. Olan yalnız bizim camiye değilmiş. Kışlanın camiine de ot dolduracaklarmış.
Bugünlerde pek çok cami için aynı tehlike söz konusu. Bunu kimden öğrendiniz?
Kuşluk vakti camiden çıktım, eve geliyordum. Kışlaya yakın evlerin pencerelerine, damlarına çıkmış kadınlar gördüm. Kadınlar ağlaşıyor, feryat ediyorlardı. Bizi de adam zannettiler.
Estağfurullah baba. Neden öyle diyorsunuz?
Beni görünce hocam yetiş, minareyi kesiyorlar. Hocam yetiş, bir şeyler yap demezler mi?
Sizden medet istediler.
Biraz ilerleyince gördüm ki bir bıçkı getirmişler. Askerler minareyi kesiyor. Çaresiz kaldım. Millet benden medet bekler. Ben çaresizim, mahvoldum.
Bu gecenin de bir sabahı vardır be baba. Devran hep böyle kalmaz.
O minare yerine beni kestiler sanki. Minaresiz mabet, namazsız insanlar, namazsız millet. Allah'ım, senin ismi Celal'inin, Habibin Muhammed Mustafa'nın anılacağı, tevhidin ilan edileceği şu minare. Müslümanları Allah'ın birliğine, ruh birliğine, din birliğine, peygamber birliğine, kıble, mihrap ve kitap birliğine, vahdete çağıracak olan şu minare kesileceğine ben kesilseydim. Şu minare doğranacağına ben doğranaydım. <laughs>
Bu olay sizi çok müteessir etmiş baba.
Bıçkının sesini işittikçe Hazreti Zekeriya kesiliyor sandım. Bana çok dokundu, çok.
O günlerde işte böyle hadiseler yaşanıyordu. Hassas ruhlar